Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz canlı olur musun?
Günaydın.
Feyza yorgun. Gece kaçta yattınız siz?
Bir, bir buçuk.
1:30 mu?
Günaydın.
Sebep şu.
Saç yapıyorduk.
Arkanı döner misin bir? Feyza hiç mi üşenmiyorsun?
Yo, çok güzel oldu.
Aa, şurası ne güzel örmüşsün.
Bak, evet, bak aşağıları çek.
Aa, şurasını göster bakayım bir. Aa, burası çok değişik görmüş. Çok güzel olmuş burası. Çok güzel olmuş saçların.
Önlere bak.
Önlere bak diyor. <laughs> Aa, önlerde de varmış aynı şekil. Çok güzel olmuş Feyza bunlar. Ben bunları şimdi fark ettim.
Bak şu uzaktan çek, bak uzun ya saçlar çok güzel duruyor örgüler.
Ay, evet, hayır ben sana diyorum ya gel birazcık.
Biraz yaklaş.
Evet. Heh. Şey diyorum şöyle kafa saçlarını sallaya sallaya doğa şey gibi. Afro Amerika gibi var yani böyle.
Afrikalılar gibi.
Ama çok güzel olmuş saçların. Şöyle bir savur bakayım bize dön.
Modelde olduğumuza göre devam.
Model.
Saç modeli gösterdi ya.
Ay Feyza çok güzel örüyor saçlarını. Baksana harika olmuş.
Evet, çok güzel ördü.
Feyza bir gün de benim saçlarımı örsene. Ama öyle tek tek örme.
Örelim diyorum, işim var diyor.
Hayır tek tek istemiyorum öyle. Ay öyle çok çirkin olurum ya.
Yo.
Senin saçların kısa ya.
Bir de benim saçlarım çok kısa baksana. Aslında çıkarken şuralardan iki şöyle örebilirdin. Bir yer örmüştün yani şuradan şöyle iki tane.
Evet.
Aynen, 2-3 tane olabilir.
Çok güzel olmuş orada. Hem yüzüme de gelmiyordu. Bence iyi oluyordu.
Güzel olur.
İsmail.
İsmail saçlarını da bir yere kıvırcık yapmıştık permalı gibi.
Bunun saçlarını örsene sen.
Evet, çok.
Örülmüyor ki.
Biz köydeydik, görüntülü konuşmuştuk o zaman İsmail'in saçlarına.
Örülmüyor mu? Pipet yapmıştı.
Merinos koyunu gibi olmuştu o da.
Evet. Pipet yapmıştı. Pipetle çocuğun saçlarını kıvır kıvır yaptıydı. İsmail niye mutsuzsun?
Niye bir yere gidiyoruz ki? Ne işimiz var orada? Hayır, siz gidin de benimle ne işiniz?
Evde tek mi kalacaksın? Sana kalemle silgi alacağız zaten.
Sensiz eğlencesi olmaz.
Ne yapacağım ki ben orada?
Feyzalar ne yapacak biliyor musun bugün dışarıda?
Ne yapacağım?
Hayalet olacağız.
Hayalet olacaklar.
Kafamızda çarşafla gezeceğiz dışarıda.
Çarşaf takıp.
Geçsinler mi? Ama ablana mont bakacağız.
Gelsinler. E ben ne yapacağım?
Sen de ablana fikrini söyleyeceksin güzel oldu olmadı diye.
Ya sadece onun için.
Senin fikrin çok önemli.
Ben ne yapacağım ki orada?
<laughs> Ne demek ne yapacağım? Seni evde yalnız bırakamayız. Bu arada şuna bak çıktı. Bunu değiştiriyor mu arada sen?
Yo. Hep şemsiye vardı.
Hep şemsiye mi vardı?
Evet.
Önceden bizim zamanımızda da bunlardan vardı ama bizde kumaştı.
Kumaşları da var.
Saten kumaş takıyorduk biz de. Vay be. Ben Feyza yaşındayken belki Feyza'dan küçükken bizim de vardı böyle.
20 yıl önce.
Bizde ay yıldız vardı. Sağ ol Feyza. <laughs> Ne güzel diyor 20 yıl önce. Teşekkür ederim.
Evet ya, onu şey yaptım ben. Hakan için yaptım onu. Sen şey yap yine.
Niye?
Hakan buradan bir yaslıyor, buradakini çıkartıyor. İki tane öyle çık.
İkisini de bağlaman lazım. Bunu çeker, diğeri çıkar.
Tam o demek ki diğerini de bağlamışım, o çözülmüş. Bir asıldı mı diğer taraftan direkt çıkarıyor. İki tane tişörtünü öyle çıkardı.
Ya.
Böyle de kötü duruyor.
Ama mecbur çıkarıp atıyor Feyza.
İkisini bağlayalım.
Bravo. O da şey gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Öğrenciler gibi oldu. Şuna bak ya. Ay çok kötü oldu Feyza. Şunu çek.
Güzel oldu, güzel oldu.
Diğeri daha kötü. Diğeri daha kötü oluyor. Bu daha güzel. Ya da direkt çıkaracağım.
Komple mi çıkaracağız?
Evet, direkt çıkaracağım aslında.
Evet, diğer direkt çıkarsan. Ya da Hakan kendi çıkarsın. Hem oynasın hem çıkarsın. Çocuğa da meşgale çıksın. Beyza da saçlarını düzeltti. Sabah kalktılar ve bir saat daha uğraştılar bu saçlarla. Bir de gece 1'e kadar uğraştı.
Evet.
Toplam kaç saat verdin saçlara?
Uzun saatler.
Oho, 4 saat gitmiştir. 4'ten fazla belki.
Saçlar uzun olduğu için değil mi?
Evet. Ör ör bitmiyor. Böyle örüyor. Gidiyor.
Normal önünde
En son şöyle uçlarını örerken aramızda şu kadar mesafe oluyor. Buradan örüyor.
ben böyle duruyorum, o orada duruyor.
Bir de bunun arkasına baksana.
Sosyal mesafe.
Feyza sanki var ya, ördükçe saç da uzuyormuş gibi geliyor insana değil mi?
Bu daha uzun. Evet.
Sosyal mesafe kuralları.
Abu.
Sen sabır demedin mi?
Ne?
Sen saçını savur dedim, ben de savurdum.
Bir daha savur bakayım bir. <laughs>
Birçok ünlü marka ve modelleriyle Yön AVM'de bulabilirsiniz. Tekstilde Karaca, Özdilek, beyaz eşyada
Nereye atmıştım?
Şurada aşağıda.
İsmail, hakkını helal et. Hakkını helal et.
Niye kız?
Helal olsun.
Al.
Helal ediyor. Şimdi <laughs> rezil olacağız.
En çok annen kızacak bu işe.
Hakan da uyuyor.
Anne seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum anne.
Bir dakika.
Hakan bu gösteriyi kaçırıyor.
Ben bunları tanımıyorum.
Kimi?
Birisine toslarsak ne yapacaksın?
Hiç mi görmüyorsunuz?
Hiç gözükmüyor.
Yo, toslamamaya dikkat. <laughs> İsmail sen bunlara önderlik yap.
Yere yapışsak İsmail elimizden tutacaksın, gezdireceksin.
Ha evet İsmail, ikisini elinden tut, tamam mı sen?
<laughs>
Evet evet.
Ya utanıyorum anne.
Sen giymiyorsun ki annem, onlar giyiyor. Utanacak ne var?
Hayır, ben yine utanıyorum.
Minnacık bir delik açsak ne olur?
Hayır annem, çarşafla.
Polislerin yanına gidip fotoğraf çekinebilir miyiz diyelim mi?
Dur bir saniye.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Ya cidden gözüküyor.
Onlar bizim yanımıza gelsin. Yerde sürünebilir değil mi?
Dur saçlarımı.
Bir dakika, bir dakika. Zaten dikkat çekiyordu saçlarım. Lan herkes bize bakıyor.
Yok, kimse bakmıyor.
Gözlük İsmail elimi.
İsmail ablanın elini tut anneciğim.
Hayır, hayır.
Ama elini tutmazsan düşerler.
Ama lütfen anne.
Hadi bebeğim. Hadi kuzum.
Ama utanıyorum, çok utanıyorum.
Hadi annem, hadi bebeğim.
Lan sen mi
Ben zaten
Koş.
utanıyorsun?
Koş ablana bak.
biliyorsun ben kızlarla şey yapmayı.
Ablan o senin. <laughs>
Hayır, yine de
Beyza gözlük üzerine gözlük mü takıyor?
Getir.
Çift gözlük.
Hadi abla ama.
İsmail elimi tut.
Ablanın elini tutar mısın anneciğim?
Beyza neredesin?
Düşer hadi ama düşer.
İsmail.
bak abla.
Gıcıklık yapma, gel buraya.
Hayır ya, lütfen.
Gel.
Bu gözlük durmuyor.
Kendi gözlüğünü çıkarsana sen. Zaten gördüğün bir şey yok ki. <laughs> Ver hayatım.
Ben çok az görüyorum ama çok çok az.
Gözüm.
Bak şurada mesela bir annem var, arkasında direk var.
Beyza neredesin?
Sen görebiliyorsun bırakabilirsin.
Kız direğine de. Hayır tut.
Hayır o kadar değil. Düşerim, birine çarparım. Küçük çocuğa falan çarparım.
Feyza yanında Beyza var.
Elimi. Dur gözlüğümü tutmam lazım.
Ya hayır.
İsmail elini tut.
İsmail, İsmail.
Hayır.
İsmail, Beyza
Ben arkanızda saklanacağım.
gel. Gidiyoruz.
İsmail gezdir bizi.
Merhaba arkadaşlar, ben Feyza.
Şu an polis geliyor.
Ne?
Fotoğraf çekeyim.
Elimizi bırakıyor mu?
Polisler bakıyor elimizde.
Bana dönün be. Dur bir dakika. İsmail bana dönsünler. Bana bakın, düzgünce durun. Tamam. Beyza fotoğrafını çektim, gidebilirsin. <laughs>
Oh, neredeyiz ben bilmiyorum.
Yorum falan diyeceğim, tamam mı?
Bir dakika, burada polis arabası var. İleriye doğru koş. Lan bakın.
Dur dur. Çok değil.
Tam açık şu anda. Gidebilirsiniz.
Oha daha burada mıyız?
Sen
Açma gözünü.
Şimdi koşacağım.
Arkamdan çarşaf yere değiyor mu?
Bir dakika, önümden çekilin diye bağıracağım.
Yo. Bu.
Ver ben senin elini tutayım.
<laughs> Değmiyor Feyza.
İsmail koştur beni. Ablanı bırak.
Beraber.
Tamam.
Aa, bu Feyza.
Nereye gidelim şimdi?
Heykele doğru ilerleyin.
Şuraya doğru. Koşturun. Koşturun. İsmail, önümüzde insan yok değil mi?
Haydi bre bre bre.
Hayır.
İsmail nerede?
Rezil olmak güzel.
Yüzünü açma.
Feyza nerede?
Ay yapma.
Annem nerede? Belgin teyze neredesin?
Bir an bizi bırakıp kaçtın sandım. Çok rezil hissettim.
İçeride kaldı.
Üç deyince zıplayacağız, tamam mı?
Elini ver Feyza.
İsmail.
2, 3.
3.
Kahramanımız günü kurtaracaktı.
Evet. Küçük çocukların kahramanı.
İsmail.
Hadi polislerin yanına. Dur önümü çekeyim.
Polis arabasının önüne oturayım mı?
Ne?
Polis arabasının önüne oturayım mı?
Arabanın üstüne mi oturacaksın?
Önüne.
Otur. Adamlar deli deyip de sizi götürmesin.
Lan arabaya gidiyorsun.
Pınar yanımdan ayrılma.
Değil mi? Ben de çok beğendim. Arkada biraz da
İki saat falan alırsam uzun yapabiliriz.
Bunlara bak.
Ama baksana 40'ı bile ne kadar küçük.
40. Hay onların bel olarak kısa Feyza.
Bu kollar içinde diyorum ben.
Kollar için mi kısa?
Beyaz çok güzel. Beyaz mı alsam?
Ay lütfen.
Hem de.
Lütfen anneciğim. Beyaz ama.
Deneyeceğim.
Deneyebilirsin tabii ki.
Bak bunun da kolları böyle.
Feyza, montların kolları normal.
Ben
<laughs> Senin kolların uzun galiba.
Hayır.
<laughs>
Benim kollarım uzun değil.
Değil mi?
Sen giy. Oldu mu?
Küçük oldu. Bunun kalıpları küçük herhalde Feyza. Kaç?
42 bu.
İşte kalıplar küçük diyorum ben sana.
Ama önü kapanıyor bak.
Hayır, çok sıkıyor yalnız. Kapanıyor değil mi?
Bak aynaya bak.
Kuzum. Sarı paşam. Bak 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 gidiyor gidiyor, görüyor musun? Dur ablana bakalım. Bir tane beğenmiş. Beğendim Feyza bir tane.
Güzel olur çizmeyle.
Kaç beden?
40.
Yes.
Hepsinin kolu kısa.
Hepsinin kolları standart, beden büyüyor yalnız. Ben de diyorum Feyza'nın kolu uzun.
Ama bunlar da bak.
Evet, biraz daha uzun istiyorsun değil mi sen?
Yandım ben.
Evet, hatta böyle olabildiğine uzun.
Evet. Neyse hadi gel sen dediğin Atlax'a falan da bakalım. Hı?
Tamam.
Hadi. Var mı beğendiğiniz?
Ya mont var da bilmiyorum, çok hoşuma gitti.
Feyza elin hep beyaza gidiyor annem ya.
Evet, beyazlar daha güzel.
Aynen siyah iyidir.
Beyaz büyüktür siyah.
<laughs> Ne oldu Feyza?
Bir şey olmadı.
Feyza'nın istediği montu bulamadık biz.
Hepsini gidiyorlar kısa kısa yapıyorlar. Ben uzun sivit giyince burada montu nasıl giyeyim? Hepsini böyle böyle yapmışlar.
Ama kolları da kısa gel.
Kolları da böyle böyle.
<laughs> Senin kolun uzun Feyza, ne yapalım?
Hayır. Hiç alakası yok.
Ben hiç alakası.
Sorun üreticilerde.
Size sesleniyoruz. Kolları biraz uzun tutun lütfen, uzun.
Uzun yap. Uzun uzun.
Bak böyle uzun kızlar da var. Bir tane.
Hayır. Çok uzun olsam neyse. 1.65 mi ne boyum var. O kadar uzun da değilim. 1.75'ler ne yapıyor?
1.85'ler ne yapıyor?
Yazık size.
Aa, o var.
Allah kolaylık versin.
Bence de yazık. <laughs> LTB'de bir tane beğendik. LTB mi Feyza?
Ha.
Onda bedeni yokmuş ama bakalım internetten bakacağız. Çok güzeldi. Feyza'nın da tam istediği gibi uzun.
Evet, onun da bedeni yok.
Bedeni yoktu. Şimdi internette bulabilirsek internetten alacağız bedenlerini. Feyza'nın istediği beden large.
Ben çok mutluyum. Çünkü eve gidiyoruz.
Evet sen çok... Çünkü eve gidiyoruz.
İsmail araba çarptı.
Ya.
Araba çarpmadı. İsmail arabaya çarptı.
Ya.
Feyza diyor ki İsmail araba İsmail'e çarptı.
Adam bak arkasına hiç dönmüyor. Ben de geçiyordum. Geç sandım, tamam mı?
<laughs> İsmail arabaya çarptı.
Çat diye birden bir şey oldu.
Bu daha komikmiş.
Bum diye böyle oldu.
Bum diye.
Çok iyiydi.
Öyle.
Sonra biz gülmesek yolda hiçbir şey olmaz.
Beyza senin ayak izin kapanmış, lastikle geçmişler tatlım.
Hadi be.
Beyza yeni boyanmış yere
Buradayım.
Bir daha.
bastıydı.
Bir de
Kurumuş ki adamlar kaldırmışlar artık yani.
aha.
Ama hala boya kokuyor.
Evet çok ağır kokuyor değil mi?
Araba çarpınca İsmail biz gülmesek bu normal hiçbir şey olmamış gibi <laughs> devam edecek.
Kaldırımda gidiyorduk aslında, bir de şimdi yanlış anlayacaklar. Arabayı alır mısın? Kaldırımda gittiğimiz halde yani düşün.
Kaldırma fark etmiş zaten.
Kaldırıma park etmişler.
Niye acaba?
Bir anda hareket edince İsmail de fark etmedi. Böyle kalktı, hani çocuk düştü ya da yuvarlandı değil. Sadece dokundu.
Sadece çarpma.
Öyle oldu.
<laughs> Sadece bir dokundu.
Sonra devam ediyor.
Bu bir şey değil yani. Ve kaldırımdayız yani.
Kız.
Bir şey yok ya, hiç yaralanmadım falan, o önemli.
Ne?
Yani yaralanmadım.
Yaralanmadı falan yani öyle. Bir şey.
Hiç araba çarpmadı demezsin bundan sonra.
Yani.
Feyza iyi hızını aldın gidiyorsun ha. Bir anda. Ve evet, evimize geldik ve örtümüz sonunda düştü. Neyse yıkayacağız arkadaşlar. Yıkayacağız. Hadi videomuzu sonlandıralım burada. Gel İsocuğum.
Gel.
Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.